Geldik Türkiye'nin platolarına, bağlantılı bir şekilde anlatacağım. Konu başlığı olacak. Bağlantı kuracağım için de dört ya da beş soru kalıbı için önemli bilgiler gelecek arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet, bu çekimimiz için Van'dan gelen arkadaşlarımız var. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Geçerken uğramışlar sağ olsunlar. Bize otlu peynir getirmemişler ama e, en azından niyette bulunmuşlar. Önemli olan niyettir diyoruz. Yine de düşünmeniz için yeterli. Bu arada isim soyisim branş alalım.
Elif Bahar, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni.
Elif Bahar, Türk Dili Edebiyatı.
Fidan Demirel, Görsel Sanatlar öğretmeni.
Fidan Demirel, Görsel Sanatlar. İyi, güzel. Hadi bakalım. İnşallah kısa zaman içerisinde atamalar olur diyelim. Güzel puanlar, iyi alımlar, iyi yerlerde olursunuz. Van'a da sevgiler, saygılar bu arada. Van da bizim için güzel, yani benim için güzel yerlerden bir tanesi. Bir videomuz var göller konusunda e, izleteceğiz. Onu artık siz e, videolardan izlersiniz daha sonra. Türkiye'nin platoları için önemli cümlelere başladık. Akarsuyun aşındırma şekli plato. Platonun kendisi için arazi aşındırılıyor ve sonuç olarak platonun mantığı ortaya çıkıyor. Aynı zamanda plato yüksek, aynı zamanda düz mekan. Neden yüksek sorusunun cevabı Anadolu kaçıncı zamanda yükselmişti? bir mi dört mü? dört. Neden düz sorusunun cevabı da akarsu tarafından aşındırılmış mekan. Platolar tabaka düzü, lav, karstik ve aşınım olarak kendi içerisinde gruplanıyor. Hemen yorumla başlayalım. Lav platolar için nereye bakacağız desem? Doğu ve İç Anadolu diyorsunuz. Çok güzel. Volkanizmanın olduğu yer. Karstik platolar için nerede olalım? Akdeniz, Teketaşeli bakacağız birazdan. Aşınmış, yükseltisi azalmış plato için daha çok nereye bakalım diye sorsam Doğu Anadolu mu Marmara mı? Çok güzel detaylar olacak. Tabaka düzü diye başlıyoruz. Karşınızda Türkiye'nin platolar için önemli cümleler. Kumlu, killi, yatay tabaka tortularının aşınmasıyla oluşan arazi. Bunların harita üzerindeki yerleri çok önemli. Elinizde olan kitaplardaki lütfen haritalara bakın ve hemen bir numara Yazılıkaya platosuyla başlıyoruz. Yeri benim için önemlidir. Yazılıkaya nerede yer alıyor? Ege'de. Detay yok. İki numarada Obruk platosunun kendisine geldik. Obruk bir tabaka düzü platosudur ama üzerine karstik şekilleri rastlanır diye genellemede yapacağız. Önemli olacak. üç numara Cihanbeyli platosu var. Duralım. Cihanbeyli desem aklınıza hangi il gelmeli? Konya. Türkiye'nin tahıl ambarı neresi? Konya. Türkiye'de buğday en fazla nerede? Konya. O zaman aşağıdaki platoların hangisinde tahıl, buğday en fazla diye sorarlarsa Cihanbeyli platosuna bakın. Yani platolarla ilgili soru kalıpları diğer konularla bağlantılı gelecektir. O yüzden aslında dört ya da beş sorunun geldiği önemli bir alan diyorum. O yüzden lütfen unutmayın, Türkiye'de tahıl yetiştiriciliği için önemli yer neresiymiş? Konya. Harita üzerindeki yer önemli. Plato ile sorarlarsa Cihanbeyli. Var mı problemimiz? Cihanbeyli'den, Konya'dan geldik dört numara Haymana. dört numara Haymana deyince benim aklıma neresi gelsin? Ankara. Çok güzel. Başkent Ankara. Ankara deyince, Haymana deyince benim aklıma bir de Tiftik keçisi geliyor. Duydunuz mu acaba?
Tiftik keçisi deyince dünya üzerindeki ana yurdu Türkiye, Ankara çevresi, Haymana Platosu, Haymana Platosu'nun kendisi tiftik keçisi yetiştiriciliği ile birlikte karşımıza çıkar. Aşağıdaki platoların hangisine tiftik keçisi en fazla diye sorarlarsa Haymana diyeceksiniz. Hayvancılıkla ilgili böyle bağlantılı bir soru karşımıza çıkabilir. Problem olur mu? İlerliyoruz. beş numarada Bozok Platosu var. Bozok deyince aklınıza hangi il gelsin? Yozgat. Çok güzel. Bozok Üniversitesi de var aynı zamanda, doğru mu? Peki Uzun Yayla için hangi ildeyiz? Sivas. Çok güzel. Ve sonuç olarak Uzun Yayla Platosu da Sivas'la birlikte ön plana çıkıyorsa Yazılıkaya Ege'deydi. Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzun Yayla nerede? İç Anadolu'da. O zaman Türkiye'de plato en fazla nerede? İç Anadolu'da. İç Anadolu bölgesinin neden ben yüksek düz arazi olduğunun mantığını anladım. Nedenmiş? Çünkü platolarla kaplıymış. Benim için önemli, değerli bir cümleydi bu. Peki İç Anadolu gibi platolarla kaplı olan diğer bölge neresi diye sorsam nereye bakalım? Doğu Anadolu mu, Güneydoğu Anadolu mu? Güneydoğu Anadolu bölgesine doğru gidelim o zaman. Bakalım kimler var orada sorusunun cevabı yedi numarada Antep, Gaziantep. beş tane organize sanayi, altı da geliyor. İle birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesinin sanayi açısından en önemli şehri neresi diye sorarlarsa Antep. Bir gastronomi şehri diyebilir miyim aynı zamanda? Değil mi? Yemek için gerçekten çok değerli ürünler var Antep diyoruz. Antep'ten hemen sekiz numara Urfa'ya, Şanlıurfa'ya geldik. Şanlıurfa deyince benim aklıma tarım geliyor. Şanlıurfa deyince benim aklıma pamuk geliyor. Pamuk deyince benim aklıma tam burası geliyor. Urfa, Şanlıurfa pamuk yetiştiriciliğiyle ön planda diye anımsayacağız. Birçok tarım ürünü var ama en önemlisi pamuk dedik. Peki Adıyaman'a geldik. Adıyaman desem aklınıza gelir mi acaba? Komagene. Komagene Krallığı, Nemrut Milli Parkı nerede? Adıyaman. Bu Nemrut'tan iki tane vardı, doğru mu? Şu anda bahsettiğim Nemrut Milli Parkı nerede? Adıyaman'da. Peki Volkan Dağı olan Nemrut nerede? Bitlis'te yer alıyor. Lütfen karıştırmayın arkadaşlar. Adıyaman'dayız. Komagene Krallığı'nın olduğu yerdeyiz. Komagene çiğ köftecileri var aynı zamanda. Her ayın on beşinde yüzde elli indirim. Bu arada çiğ köfte nasıl seversiniz? Etli mi etsiz mi? Etli. Etsiz olanlar var. Etsiz çiğ köftenin başkenti Adıyaman. Etli çiğ köftenin başkenti Şanlıurfa'dır. Bunun altında böyle çizmiş olalım. Çiğ köfte tartışmasına da önemli bir e, böyle parantez açalım. İki değerli şehrimize de çiğ köfte ön planda etli ve etsiz olarak ayrılıyor. Böyle de bir genel kültür bilgisi vermiş olayım size. Geldik on numara Diyarbakır'a. Diyarbakır platosu deyince benim aklıma ne gelsin? Hevsel bahçeleri. Duydunuz mu? Diyarbakır surları, Hevsel bahçeleri Dünya Miras Listesi'ne anlatacağım ve Diyarbakır platosu ile birlikte Hevsel bahçelerini anımsayalım. Şimdi toparlayalım. Bana söyleyin, Yazılıkaya için neredeyiz? Marmara mı, Ege mi?
Ege'deyiz. Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzunyayla nerede? İç Anadolu'da. Türkiye'de plato en fazla nerede? İç Anadolu'da. İç Anadolu gibi platolarla kaplı diğer bölge Doğu Anadolu mu, Güneydoğu Anadolu mu? Güneydoğu Anadolu. Güneydoğu Anadolu'nun sanayi açısından en önemli şehri Antep. Pamuk var. Pamuk için neredeyiz? Urfa. Komagene Krallığı nerede? Adıyaman. Hevsel Bahçeleri nerede? Önemli. Bağlantılar önemlidir. Artık yer şekillerinin sonuna doğru geliyoruz. Dikkat ediyorsanız ekonomik coğrafyayı da anlatmaya başladım. Artık temeller bitiyor. Sonuçlara doğru ilerliyoruz. Soru kalıplarını komple artık birbirine bağlayacağız. Problem var mı? İlerlemeye devam. Plato deyince benim aklıma lav platosu deyince aklıma da volkanizmanın geniş yer kapladığı iki bölge geliyor. Doğu Anadolu, İç Anadolu. Daha da geniş alan kapladığı yer neresi diye sorarlarsa Doğu Anadolu'dur. Volkanizmanın daha da geniş alan kapladığı yer. Ve Erzurum, Kars, Ardahan'ın kendisi lav platoları olarak karşımıza çıkar. Bağlantılara dikkat. Haritadaki yeri sizin için önemli. Şimdi bana söyleyin bakalım. Sizce burası yüksek mi? Evet. Yüksekse burada sıcaklık değerleri düşük müdür? Soru kalıbı şöyle gelebilir. Aşağıdaki platoların hangisine kış sıcaklık değerleri en düşüktür? Erzurum, Kars, Ardahan. Ya da hatırlıyor musun? Donu olayları en fazla. Erzurum, Kars, Ardahan gibi bağlantılı sorulara gidebilirler. Peki yüksekse, sıcaklık değerleri düşükse kar yağışı etkili midir? Evet deyin. Evet, çok güzel. Peki kar yağsa, kar erise, ortaya su kütlesi çıksa, güneş gelse, suyu görse, ısınsa, buharlaşsa, yükselse, yağış olsa, yağışın adı cephe mi, konveksiyonel mi? Konveksiyonel yağışlar Erzurum'a ne zaman düşer? İlkbahar mı, yazın mı? Aşağıdaki platoların hangisinde yaz ayları sıcak kurak geçmez? Sınav sorusu. Erzurum, Kars, Ardahan. Bana söyleyin, bir yerde yaz yağışı varsa orada bozkırlar mı olur, alpin çayırları mı? Alpin çayırları büyük otlar, büyük otları büyük hayvanlar yer. Büyükbaş hayvancılık için neredeyiz? Erzurum, Kars, Ardahan'dayız. Problem var mı? Peki alpin çayırların altında Türkiye'nin en verimli toprağı var. Çernezyum. Duyduk mu? Çernezyum toprak Erzurum, Kars, Ardahan'la birlikte karşımıza çıkıyor. Alpin çayırları mesela Doğu Karadeniz'in yaylalarında da var. Onun altında da var çernezyum toprak. Kara toprak. Duydunuz mu öyle bir şey? Topraklarda anlatacağım, merak etmeyin. Erzurum, Kars, Ardahan'la birlikte ön planda. Peki size soru. Türkiye'nin en verimli toprağı Erzurum, Kars, Ardahan'daymış. Çernezyum, kara toprak. Tarımsal faaliyetler gelişememiş ama. Sebebi nedir diye sorarlarsa ne dedik? Yüksek, soğuk dedik, doğru mu? Soğuk, sıcaklık değerleri düşük. O zaman orada ben ne yapamıyorum? Tarımsal faaliyetleri tam anlamıyla yerine getiremiyorum. Mantığı anladık mı acaba? Problem var mı acaba? Erzurum, Kars, Ardahan platosunun kendisi yüksek sıcaklık değerleri düşük, kar yağışları, yaz yağışları, alpin çayırları ve büyükbaş hayvancılık var mantığıyla birlikte böyle ortaya çıktı. Benim için önemliymiş dedim. Harita üzerindeki yerine dikkat edin. Var mı problemimiz?
İlerliyoruz. Karstik plato için karstik araziye gidelim. Nereye gidelim? Karadeniz mi, Akdeniz mi? Akdeniz'deyiz. Bir numarada Teke, iki numara Taşeli. Yerlerine dikkat. Bir numara Teke, iki numara Taşeli. Yerlerine dikkat. Peki Teke Taşeli platoların bulunduğu yer karstikse ki öyle. Sizce burada nüfus, nüfus fazla mıdır, az mı? Neden nüfus az diye sorarlarsa problem iklim mi, arazi mi? Çok güzel. Peki nüfus azsa, arazi problemliyse tarım fazla mıdır, az mı? Tarım da az. Nerede? Teke Taşeli'de. Nüfus az, tarım az olmasını sağlayan iklim mi, arazi mi? Çok önemli. Ben Teke Taşeli'de nüfus az diyorum, tarım az diyorum. İnsanların elinde ne kalıyor? Hayvancılık. Peki bu arazi şartlarında hangi hayvancılık faaliyeti ön plana çıkar sorusunun tek cevabı var. Kıl keçisi. Kıl keçisi Türkiye'den fazla. Nerede? Teke Taşeli ile birlikte ön planda. Ben bilmem hocam, görmeden inanmam diyenler için olay yerinde.
Akdeniz bölgesi deyince aklımıza karstik arazi, Akdeniz bölgesi deyince aklımıza Teke ve Taşeli platoları gelmesi gerekiyor. Biz Teke
Duralım. Gördük mü karstik araziyi? Neden nüfus az, neden tarım az mantığını anladınız mı? Problem iklim mi, arazi mi? O arazi, bu arazi. Bu arada amcaoğlu. Devam.
platosu üzerindeyiz ve Teke platosu üzerinde hayvancılık faaliyetlerinden bahsedeceğiz. Teke platosu ve hayvancılık faaliyeti deyince aklımıza kıl keçisi yetiştiriciliği gelmesi gerekiyor. Kıl keçisi yetiştiriciliğinin Türkiye'de en fazla yapıldığı yer Akdeniz bölgesi ve Teke platosu üzeridir.
Bu hayvanın burada ne işi var diye düşünüyor iseniz buradaki otu yemeye çıkmış. Oradaki otu yemeye çıkabilmesi için çevik olması gerekiyor, doğru mu? Keçi olması gerekiyor, doğru mu? Koyun çıkabilir mi? Büyükbaş hayvan. O zaman kıl keçisinin buradaki varlığı arazi şartlarına bağlıdır. Mantığı budur. İlerlemeye devam.
Örneklerini şu anda görüyorsunuz. Keçi yetiştiriciliğinin bu alanda yaygın olarak yapılması aslında bu hayvanların bir özelliğine dayanıyor. Çünkü gördüğünüz gibi uygun olmayan bu arazi şartlarında rahatlıkla dolaşabiliyorlar. Neden büyükbaş hayvancılık yapılmıyor Akdeniz bölgesinde? Çünkü bu arazide büyükbaş hayvancılık faaliyetleri yapamazsınız. Çünkü büyükbaş hayvanlar bu arazide dolaşamazlar, beslenemezler.
Duralım. Videonun amacı nedir? Videonun amacı karstik araziyi göstermek. Gösterdik. Kıl keçilerinin burada nasıl dolaştığını göstermek. Keçileri gördük ama keçilerin burada dolaştığını gösteremiyoruz. Yani keçiler çevik hayvanlar, burada rahatlıkla dolaşıyorlar. Bunu çok örneklendiremedik. Özellikle çekim esnasında çekim, yani keçi arkadaşların kendisi yerinden kımıldamadı. Bu arkadaş tüm çekim esnasında bana baktı.
Biraz hareket eden var. Özellikle şu tam poz ver. Ben de her şey eğitim için hayvanları ben inanılmaz severim bu arada. Ee, birazdan altyazı geçecek. Bu çekimlerde hiçbir hayvana zarar verilmemiştir diye. Yani bilerek ve isteyerek. Ben de yerden masum bir taş aldım. Yani atayım korksunlar kaçsınlar diye ne kadar çevik olduklarını sizler görün diye. Her şey eğitim için çünkü. Sen git o taş bu hayvanın kafasına çarp. Gerçekten çok üzüldüm. Kamera arkası geliyor. Lütfen bunları sahneler içerisinde unutun. Çünkü ben keçileri inanılmaz severim. Masum taşı göremiyorsunuz ama hedefteki hayvan. Muhteşem bir atış. Tekrar izlemek isteyenler varsa masum taş geliyor, geliyor, geliyor ve evet. Tekrar söylüyorum, ben hayvanları çok severim. Özellikle keçiyi mangalda inanılmaz severim. Çekimler esnasında gerçekten moralim bozuldu. Çekim yapamadım. Çok üzüldüm. Üzgün halimi de görün. <laughs> Bu da üzgün halim. Yani amcaoğlunun üzgün hali. Yine olsa yine yaparım. Neden? Keçi ormanlara zarar veriyor Akdeniz'de. Böyle değişik bir arkadaşımız. Keçilerin kendisi diyoruz. Keçilerle böyle bir anımız var mı? Var. Şimdi bana söyleyin, teke taş elde nüfus fazla mı az mı? Tarım fazla mı az mı? Kıl keçileri var mı? Yaralılar mı? Maalesef yaralılar. Ama her şey eğitim için. Tekrar tekrar söyleyeyim. Aşınmış arazi, yükseltisi azalmış arazi için Çatalca Kocaeli. Çatalca Kocaeli platosunun yanına üç numara Perşembe'yi ekliyoruz. Güncel cümlelerden bir tanesi bu. Yine itilaflı konular içerisindeydi ama Perşembe'yi de aşınım olarak gösteriyoruz biz. Ee, son kaynaklarımıza göre diyelim. Eski kaynakları kullanan arkadaşlarım varsa lütfen arkadaşlar aşınım platosuna, Perşembe platosuna Ordu'da yer alıyor. Çok da güzel bir e, gezi alanı, pikniğe falan gidebilirsiniz. Ekleyin lütfen aşınım platosu içerisinde Perşembe platosunda öyle değerlendirmiş oluyoruz. Şimdi bana söyler misiniz Çatalca Kocaeli'nin bulunduğu yerde ulaşım gelişmiş midir acaba? Ulaşım varsa ticaret de var mı acaba? Ulaşımın ve ticaretin geliştiği yerdir. Peki ulaşım varsa, ticaret varsa sanayi de var mıdır? O zaman ulaşım burada, ticaret burada, sanayi burada. Yani böyle bir Türkiye haritası verilirse plato olarak sormasalar da ulaşımın, ticaretin, sanayinin daha fazla geliştiği yer neresi diye sorarlarsa Çatalca Kocaeli diyebilir miyim? Derim. Orası Türkiye'nin gelişmiş platosu mantığıyla birlikte karşımıza çıkar. Perşembe platosu içinde özellikle yayla turizmi adına çok önemli bir mekan olduğunu söyleyebilirim. Ordu'dakiden var mı?
Ordulu arkadaşlarımız evet hocam biz her zaman gidiyoruz demişler şimdi. Oradan geçtiğiniz zaman sahilden geçmişsinizdir muhtemelen. Evet, Perşembeyi de böyle değerlendirmiş olduk. Bunları bir toparlayalım mı? Nasıl toparlayalım sorusunun cevabı şöyle bakalım. Sondan başa doğru gidelim. Çatalca Kocaeli'nin bulunduğu yerde ulaşım, ticaret, sanayi açısından gelişme az mıdır fazla mı? Çok güzel. Peki Teketaşil'de nüfus fazla mı az mı? Tarım fazla mı az mı? Kıl keçileri var mı? Varlığı iklime mi bağlı, araziye mi? Harikasınız. Peki bana söyleyin, Erzurum, Kars, Ardahan'ın bulunduğu yer yüksek mi? Sıcaklık değerleri düşük mü? Kar yağışları var mı? Kar yağışlarından sonra yaz yağışları gelir mi? Yaz yağışı varsa bozkırlar mı, alpin çayırları mı? Alpin çayırları varsa küçükbaş hayvan, büyükbaş hayvan mı? Var mı çernezyum toprak? Olmasına rağmen tarımsal faaliyetler gelişmiş mi? Problem soğuk, sıcaklık değerleri düşük mantığıyla birlikte değerlendirebilirsiniz Erzurum, Kars, Ardahan'ın kendisi. Hatta hatırlıyor musunuz vejetasyon sorusunu? Sıcaklık değerleri düşük oluyor, vejetasyon süresi de kısa oluyor gibi bir soru çözmüş iklim konusunda. Mantığı da Erzurum, Kars, Ardahan'da böyle ön plana çıkıyor. Peki yine söyleyeyim bana, önemli bunlar. Yazılıkaya, Marmara'da mı, Ege'de mi? Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzunyayla nerede? Türkiye'de plato en fazla nerede? İç Anadolu gibi platolarla kaplı diğer bölge Doğu Anadolu mu, Güneydoğu Anadolu mu? Güneydoğu Anadolu bölgesinin en önemli şehri sanayi açısından Antep. Pamuğun başkenti Urfa. Komagene nerede? Hevsel bahçeleri Diyarbakır. Problem var mı? Bu obruğun kendisi bir karstik aşındırma şeklidir, anlatacağım. Ve tabaka düzü plato içerisinde değerlendiriyoruz ama üzerine karstik şekillerde var. Bunu da söyleyeyim, zaten Teketaşeli'ye çok yakın olduğundan da yorumlayabilirsiniz. Obruk'la ilgili de böyle bir parantez açabiliriz arkadaşlar. Platolar benim için çok önemli, çok değerli. Bunun altını tekrar tekrar çizeyim. Peki platolar bizim için içeride yüksek düz araziler, aynı zamanda yerleşme alanları, tarım alanları genellemesini yapabilir miyim? Yaparım. Ben Türkiye'nin akarsularından bahsettim. En önemli iki akarsu Fırat, Dicle dedim. Fırat Dicle'nin kendisi nereye gidiyordu? Hazar'a mı, Basra'ya mı? Basra. Neyi ortaya çıkarıyordu insanlık tarihi için çok önemli? Mezopotamya. İlginç gelmiyor mu sizin için? Dünyanın ilk yaşam alanı, tarım alanı Mezopotamya'nın kendisi Fırat ve Dicle tarafından ortaya çıkarılmış. Fırat Dicle kaynağını Türkiye'den almış, Doğu Anadolu'dan. Sonra Güneydoğu Anadolu bölgesine geçmiş. Çok geniş tarım alanlarının olduğu Güneydoğu Anadolu bölgesi platolar kaplı olduğunu öğrendim şimdi. Oradan da gitmiş Mezopotamya'yı sulamış. Burayı doğal olarak sulamış, doğal olarak, ama bizim Güneydoğu Anadolu bölgesini sulamamış, sulayamamış. Neden sorusunun cevabı platolar yüksek düz araziler mi? Evet, yüksek düz araziler içerisinden akan akarsular nasıl akar diye sorarlarsa Yüksek düz arazi içerisinden akıyorsa derin vadi yaparlar, görüyor musunuz? O zaman Türkiye'nin platoları içerisinde akan akarsular böyle derin vadi yaptıkları için ne olur? Sizin tarla yukarıda kalır, su da aşağıda kalır. Ne olur? Fırat akar, Türk bakar. Türk demiş ki bakmayacağız. Ne yapacağız? Barajı yapacağız. Barajı yapmışız. Arkaya su biriktirmişiz. Güneydoğu Anadolu bölgesini biriktirdiğimiz suyla birlikte sulamaya karar vermişiz. Güneydoğu Anadolu bölgesini suluyoruz artık. Nasıl? Kaptınız mı alayı? Gap. Neden Türkiye'de barajlara ihtiyaç var sorusunun mantığını anladınız mı? Platolar içerisinden geçen akarsuların kendisi derin vadiler yaptıkları için etrafındaki arazileri doğal olarak sulayamazlar. O yüzden baraj yapmalısınız ki Fırat ve Dicle'nin suyundan yararlanın mantığı vardır ki GAP yüzde yüz olarak henüz bitmedi. Bittiği zaman ne olacak? Çok daha geniş alanlar sulanacak ve Türkiye ekonomisine Güneydoğu Anadolu bölgesi çok daha büyük katkılar sağlayacak aslında. Olayın temel mantığı bu. Tabii sulamanın ötesinde baraj yapmanın en önemli artılarından bir tanesi elektrik de üretmek, değil mi? Yani niye barajlara ihtiyaç var? Bunun mantığını anladınız mı şimdi? Peki hocam Çukurova'da buna çok fazla ihtiyaç var mı? Yani baraja. Yani çok derin vadi içerisine akıyorsa var. Ama bakalım isterseniz derin vadi içerisine akar mı Çukurova'da ya da Bakırçay, Gediz Küçük ve Büyük Menderes'in bulunduğu yerde var mı? Bakalım Seyhan ve Ceyhan'ın bir tanesine geldik. Bakın görüyor musunuz nasıl akıyor Seyhan? Yüzeyde. Var mı baraja ihtiyaç? O zaman yüzeyde akan akarsular yükseltinin az olduğu yerde akıyorsa etrafındaki tarlaları kolaylıkla sular mı? Sular. O zaman ne oluyor işte? Bakıyorsunuz tarım konusunun temeli olsun. Yeşil tonların olduğu yerde bir tarım alanı varsa sulama sorunu olmuyor. Akarsu zaten olayı çözüyor. Ama Kızılırmak gibi, Yeşilırmak gibi, Fırat gibi, Dicle gibi, Aras Kura gibi akarsular Türkiye'den geçmesine rağmen İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu gibi yerleri Doğu Anadolu'yu sulayamıyorlar. Derin vadi içerisine akıyorlar çünkü. Mantığı bu. Türkiye'de barajların yapım amaçları içerisindeki en önemli amaçlardan bir tanesi de elektrik üretmek. Türkiye'nin gece uydudan çekilmiş görüntüsü bu. Karanlık bir görüntü. Işıklı olan yerler e, gelişmenin, sanayileşmenin olduğu yerleri anlatıyor. Zaten bir yerde sanayileşmenin fazla olduğunu anlamak için elektrik tüketimine bakarsınız. Elektrik tüketimi fazlaysa sanayileşme var demektir. Mesela burası Anadolu, burası işte İsrail-Filistin hattı, burası Mısır, işte Bağdat tarafı. Türkiye burada arkadaşlar, şurası.
İstanbul, Çanakkale, Çatalca Kocaeli platosu Türkiye'nin gelişen platosu dedim. Kanıtlamış da oluyorum. Sanayileşme var. Bursa, Türkiye'nin önemli güzel şehirlerinden bir tane sanayisi var. Işıkları görün. İzmir, önemli gelişme var, görüyor musunuz? Antalya net görülüyor. Konya, Ankara, Kayseri, Adana, Mersin görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar gelişmenin fazla olduğu yerler ama özellikle Doğu Karadeniz'e geldiğim zaman ışıklar bayağı azalıyor. Samsun'da biraz ışıkları görüyorum. Sadece Trabzon tarafında şurada küçük bir ışık görüyorum. Onun da sebebi eski adıyla Avni Aker'de maç var. Stadyum ışıkları açık unutulmuş <laughs> galiba. Çünkü Trabzon bir futbol şehri <laughs> olduğu için de böyle değerlendirme yapabiliriz. Ya da farklı espriler yapılabilir. Futbolcular baraj kurmuş. O da olabilir. Bence bu espri de gayet kaliteliydi. Ama tepki alamadık. Çünkü erkek arkadaşlarımın sayısı az. O şimdi çok gülüyor. Ama hanımefendiler tabii ki bu olaya katılmak istemediler. Peki hikaye bu dedik. Türkiye'nin platoları için değerlendirmeyi de bu şekilde yapmış olduk. Var mı anlaşılmayan bir durum? Var mı soru? Güzel. Türkiye'nin platoları için önemli cümleler geldi. Genel haritaya bakarak söyleyin, olayı bağlayalım. Teke taşelinin bulunduğu yerde nüfus fazla mı az mı? Az. Tarım fazla mı az mı? Az. Kıl keçileri var mı? Var. Erzurum, Kars, Ardahan, Karstik mi? Lav platosu mu? İlkbahar yağışlı mı var, yaz yağışı mı? Bozkırlar mı var, Alpin çayırları mı? Küçük baş mı var, büyük baş mı? Peki Türkiye'nin gelişen platoları Erzurum, Kars, Ardahan mı, Çatalca, Kocaeli mi? Türkiye'de plato en fazla Karadeniz'de mi, İç Anadolu'da mı? İç Anadolu gibi platolarla kaplı diğer bölge Doğu Anadolu mu, Güneydoğu Anadolu mu? Güneydoğu Anadolu bölgesinin bana söyleyin en önemli şehri sanayisinden kim? Antep, Pamuk var. Urfa, Komagene var. Adıyaman, Hevsel bahçeleri var. Diyarbakır, Türkiye'nin tahıl ambarı. Konya, Tiftik keçisi, hayvan Ankara ile birlikte karşımıza çıkar. Problem var mı? Platolarla ilgili bağlantılı sorular gelir. O bağlantıları kurmaya devam edeceğiz. Sorusu olan o zaman devam.